Sürüş becerin gelişmeden parkları, manevraları öğrenemezsin. Bu beş günlük antrenmanla kendini iyi seviyeye getirdin. Sonrasında parklar ve manevra duygusu için antrenmanlar yapmalısın. Yine sakin alanlarda parklar deneyebilirsin. Parkla alakalı çok detaylı videolarım var. A V M'lerde yapabileceğin L park, küsme yöntemi park, burundan girmeyi öğrenebilirsin. Paralel park öğrenmelisin. İlk zamanlar parkları taktikle yaparsın. Direksiyonu nereye çevirdiğinde arkası nereye gidiyor, önü nereye gidiyor bunu kavramaya çalışırsın. Göz aşinalığına, yani gözünle bakarak bunun kararını verebilecek seviyeye geleceksin ama bunun için bolca antrenman yapmaya ihtiyacın var. Sonrasında geri sürüşe geçmelisin. Geri sürüşteki mantığı kavramalısın. Bunu sana inşallah yarın anlatacağım. Yarın geri sürüşte en çok karıştırılan nokta ne? Nelere dikkat etmek gerekiyor? Geri sürüşün mantığını çözmeni sağlayacak çok güzel bir antrenmandan bahsedeceğim. İnşallah faydalı olur. Kendine çok iyi bak. Sevgiyle kal.